Minecraft'a başladık. Şu an bir saatte böyle şeyler yaptım. Şimdi taş aramaya gidiyoruz. Bir yerde taş var mı? Ne ne kedi mi lan bu? Çok değişik bir ma... Yok dedim arkadaşlar, biraz koyun avlayalım. Koyun da avladık. O taş! Şansıma taşlık bir yer bulduk. Ama hepsi kırık taş be. Kırık taş mı? Normal taş mı? İşte kırık taş. Birazcık şey yapalım, sonra taş eşyalar yapalım, sonra madene gideceğiz. Oo, biz de hazır yapacağız arkadaşlar. Daha fırın yapacağız. Part ikide, part üçte. Daha fırın yapacağız. Yeter mi bu? Çalışma masamız nerede? Hı. yedi tane var arkadaşlar. Harbi. Koyduk. Bunun birisini aldık. Lane taşlarımız. Bunları şimdi alacağız. Şimdi ilk işimiz arkadaşlar altın bulmak. Şu kazmamızı buraya alalım. İlk işimiz demir bulmak, sonra elmas, altın, zümrüt diye gideceğiz. Pandacı. Pandaya vurmayacaktım, vurdum. Benim acilen maden bulmam lazım. Bir de şey zırh yap. Küçücük tavuk var mı? Cidden arkadaşlar çok acımasızım. Acımasızım değil mi? Biraz panda besleyeceğim. Pandacık. Papağanın ne işi var oyunda abi? İlk defa görüyorum. Minecraft videoları izliyorum arkadaşlar. Ama hiç böyle şeyler görmedim. Üf. <laughs> Biraz ayrı.
Şarjımız yirmi dokuz. yirmi şarj olduğu zaman bırakacağım. Çalışma masamız burada. altı tane var zaten. Şimdi maden daha bulamadık ama burada maden vardır. Kömür. Kömürdür de. Burada demir de bulabiliriz. Arkadaşlar buradan demir bulabiliriz. İleride neler var? Demir. Arkadaşlar demir bulduk. Ve bunlar bakır. Bakır bir şey yaramıyor. Bir tane demir bulduk ilk baştan. Şunu oynuyoruz. Arkadaşlar sabah tablet kafayı yedi. Zor yaptım. Cidden şu acayip bir kırayım. Hiçbir şey yok mu be? Kömür. Buradan atlarsak görürüz. Arkadaşlar da ben videoyu şimdi yayınlayacağım. ona abone olduğumuz zaman başka oyun çekerim. Bu on abone, o on abone yapmak için zaten Minecraft videosu. Şu an daha maden bulamadık. Şu anda arkadaşlar maden bulamadık. Hastayım. Biraz iyileştik. Acile gittim arkadaşlar. Şurada maden olabilir. Ah canım gitti. Ama bizim meşale yapmamız lazım. Arkadaşlar meşale yapmaya çalışacağız. Şu asansörünü bilen var mı? Maden galiba arkadaşlar.
Demir kılıç yapacağım. Dört tane meşalemiz oldu. Bakın arkadaşlar karakterim. Bunu deli gibi paraya tuttum. Arkadaşlar ya, yarın devam part ikide. Şunu ilk defa oynayacağım. Ve arkadaşlar görüşürüz. Ya da bırakmayacağım. Daha oynayacağım. Gece olmuş arkadaşlar. Gece olmuş. Ben burada hayatta kalacağım. Kendime küçük bir barınak yapacağım arkadaşlar. Cidden köpek bir saniye. Kendime küçük bir barınak yapacağım. Cidden arkadaşlar akşam olmuş. Nereye barınak yapsak? Allah kahretsin abi, ben burada kaldım be. Cidden arkadaşlar kaldık burada. Zombiler olabilir. Abi çıkar mısın? Arkadaşlar abim geldi. Arkadaşlar şu an şey yapıyoruz. Sakız çiğniyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Hı. Lan öyle. Kılıç da yok değil mi? Yok. Ben de baltayla savaşacağım. Hiç yaratık bulamadık. Kömürleri kazacağım. Kömür nerede? Arkadaşlar görüşürüz. Yarın belki ev yapabiliriz. Görüşürüz.